Merhaba. Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu sefer bozulmayan, erimeyen, bütün kış güvenle tüketebileceğiniz oldukça lezzetli bir karışık turşu tarifi yapacağım. Eğer hazırsanız her zamanki gibi önce malzeme listemizi sayalım. Kullanacağımız malzemeler şunlar. Öncelikle gördüğünüz gibi sebzeler ve sarımsak için bir miktar yazmadım. Burada kendi damak zevkinize göre istediğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz. Sarımsak miktarını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek şey, kullanacağınız sebzeler mutlaka taze olmalı ve buruşuk olmamalı. Turşuya koymadan önce bütün sebzeleri çok iyi yıkamalı ve kurutmalısınız. Geri kalan malzemelerimiz ise kaynatılmış su, 2 su bardağı üzüm sirkesi, 1 yeşil elma, 2 yemek kaşığı limon tuzu, 4 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı üzüm veya dut pekmezi. Turşu için kullanacağımız suyu muhakkak önceden kaynatın ve soğutarak kullanın. Fark ettiğiniz gibi şeker kullanmayacağız. Bunun yerine üzüm veya dut pekmezi kullanacağız. Verdiğim ölçüler ile 5 kiloluk turşu yapılır. Malzemelerimizi de saydığımıza göre şimdi turşumuzun kurulumuna geçebiliriz. Turşumuzu kurmaya sebzelerimizi doğrayarak başlayalım. Ben bu tarifimde havuç, yeşil biber, yeşil olgunlaşmamış domates ve lahana kullandım. Sebzelerimizi güzelce doğruyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı doğrayalım. Miktarı sizin zevkinize kalmış. Biz turşuyu hafif acılı sevdiğimiz için 4 tane jalapeno biber de ekledim. Siz acı sevmiyorsanız koymayabilirsiniz.
Sebzelerin doğranması bitti. Şimdi karışımımıza 1 yemek kaşığı limon tuzu ile 1 yemek kaşığı iri kaya tuzu ekliyoruz. Ardından 1 su bardağı üzüm sirkesini ekleyip iyice karıştırıyoruz. Artık üzerini bir kapakla kapatıp yaklaşık 5-6 saat bu şekilde bekletiyoruz. Yaklaşık 5-6 saat bekledikten sonra turşu bidonumuza sebzelerimizi yerleştiriyoruz. Önce en alta az bir miktar sarımsak ekleyip sebzeleri sıkıştırarak yerleştirelim. Turşu bidonumuzu sıkıştırarak iyice doldurduk. Şimdi kalan 3 yemek kaşığı tuzumuz ile 1 yemek kaşığı limon tuzunu ekliyoruz. Şimdi 1 tatlı kaşığı pekmezi bir kase içerisinde turşu için hazırladığımız kaynatılıp soğutulmuş su ile seyrelterek turşumuza ekleyelim. 1 su bardağı sirke ekliyoruz. Artık turşu bidonumuza yarısına kadar önceden kaynatıp soğuttuğumuz suyu ekliyoruz. Tamamen doldurmayacağız. Çünkü 24 saat sonra sebzelerimiz çökecek, su miktarı yükselecek.
Son olarak önceden kabuklarını soymadan çekirdeğini temizleyip doğradığımız yeşil elmayı turşumuzun en üstüne ekleyelim. Sebzelerin su üstüne çıkmaması için bidon separatörünü de yerleştirip kapağını sıkıca kapatalım. Bir miktar sebzemiz arttı. Bir gün sonra bidondaki sebzeler çöktüğünde üzerine eklemek için kalan sebzeleri kapalı şekilde buzdolabında bekletiyoruz. Hava kabarcığı kalmaması ve sebzelerin iyice yerleşmesi için bir süre bidonumuzu bu şekilde yuvarlayalım. Bir gün bekledikten sonra sebzelerimiz bir miktar çöktü. Bidonu açıp elmaları çıkarıyoruz. Kalan sebzelerimizi üzerine ekleyip tekrar yeşil elmayı en üste yerleştirdikten sonra separatörü takıp bidonumuzu kapatalım. Suyu separatörün üzerinde olmalı. Gene bidonu yuvarlayarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. 2 gün sonra turşumuzu tekrar kontrol edelim. Bu sefer ekşiliğine ve tuzuna bakacağız. Damak tadınıza göre bunları ayarladıktan sonra serin bir yerde muhafaza edelim. Tarifimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Eğer tariflerimi beğendiyseniz arkadaşlarınız ve sevdikleriniz ile paylaşın. Hala abone değilseniz kanalıma destek olmak için lütfen abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.